Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş bulduk.
Öncelikle hem buraya hoş geldiniz hem Türkiye'ye hoş geldiniz.
Sağ olasınız.
Çokça gezdiğinizi biliyoruz bu yardım faaliyetlerinden ötürü.
Çok sağ
En son Suriye'deydiniz diye biliyorum. Tam olarak neredeydiniz?
olun. Suriye'de bir dönem olmuştu. Biraz zaman oldu. En son Filipinler'den ben yakın zamanda geldim.
Hı hı. Yine geldiniz.
Suriye'nin bizim açımızdan en çok gittiğimiz yerler hep İdlib'in kuzeyinde, Türkiye'nin sınırında olan bölgeler. İHH olarak Suriye sınırında, hemen Suriye'nin içerisinde 20-25 kilometrelik hatta 18 tane kamp yaptık. Bu 18 kampta 50 bine yakın Suriyeli misafirimiz var. Onunla alakalı çok sık bir şekilde arkadaşlarımız her gün oradalar zaten. Biz de sık sık o kamplarla ilgili girdik. Kampların yanında da birçok çalışmada yoğun bir şekilde devam ediyor. Özellikle muhaliflerin kontrolde olduğu bölgelerde İHH ekipleri yoğun bir çalışma yürütüyor. Onun dışında işte bugün konuşacağımız Madaya gibi sürekli ambargo altında tutulan, abluk altında tutulan yerlere de ulaşmaya çalışıyor İHH ekipleri. Oralara daha çok, oralarda yabancılığı hissedilmeyecek Suriyeli arkadaşlarla ulaşılmaya çalışılıyor.
Evet, şimdi bir yandan geçen saatin içinde dün de aslında yayınlamıştık. O işte açlıkla da bir yandan mücadele eden çocukları ki yaşamaları zaten mucizevi. Herkes birbirine saldırıyor o coğrafyada. Bir yandan rejim güçleri var, bir yandan ta Rusya kalkıyor, geliyor oralardan bombalıyor.
Geliyor.
Ne attığı bile belli değil, nereye attığı belli değil. Bir yandan kendi içindeki çatışmalar devam ediyor. Herkes kendini haklı konuma soksa bile çocuklar o savaşın içinde en her zamanki gibi kıyılamayacak noktadalar. Evet, belki yaşıyorlar ama şimdi açlıkla karşı karşıyalar.
Maalesef.
Açlıktan gidenler bile var.
Yani başından beri şunu söylüyoruz. Bu savaş bizim savaşımız değil. Biz başlatmadık. Oradaki siviller de başlatmadı bu savaşı. Çocuklar da başlatmadı, kadınlar da başlatmadılar. Başından beri çok yüksek sesle bağırdığımız bir şey var. Ne olur
Hüseyin Bey, çok özür diliyorum. İşte aktardığımız görüntüler o iç acıtan şeylerden biri oydu. Yerde ekmek bulmuşlar ve kendi kendilerine çocuklar konuşuyorlar. O şartlara da uyum sağlamışlar. Aa diyorlar, burada ekmek var. Ekmeği burada bırakmışlar. Ekmeğin de kırıntıları bu arada. Kırıntılar var. Aa diyor, burada daha çok var. Biz biraz daha yiyelim.
bu kadar zor bulunan ekmek, demin dediniz ya birileri geliyor, ta nerelerden geliyorlar, bombalıyorlar. Bu kadar zor bulunan ekmek üreten bir İHH fırını geçen ay Rus uçakları tarafından hedef alındılar.
Hı hı. Sınıra yakın bir yerde de.
Yani bu Türkiye'de oldukça uzak bir yer, 50 kilometre civarında bir yerdir orası. 65 bin ekmek üretiyordu. 40-45 bin insanın ekmek ihtiyacını karşılayan bir fırın. Birleşmiş Milletler'de oranın koordinatı olduğuna rağmen, herkesin oranın bir insani yardım kurumuna ait fırın olduğunu biliyor olmasına rağmen hedef alındılar, vuruldular. Ne oluyor şimdi? O kadar insan nereden ekmek buluyor? İşte en yakındaki başka fırınları destekleyip oralardan oraya ulaşmaya çalışıyoruz. Her tarafta çok sıkıntılı. Muhaliflerin olduğu yerlerde sıkıntılar var. Türkiye'de olanlarda sıkıntılar var. Ama Suriye'nin içerisinde en ciddi sıkıntıyı şimdi abluka altında tutulan Bölgelerdeki kardeşlerimiz yaşıyor. İşte 2 gündür, 3 gündür.
Nedir Madaya'nın sırrı? Yani oranın bu kadar daha sıkıntıya şu anda gark olmasının nedeni? Elde kalan son bölgeler mi diye tabir edelim Esad güçleri tarafından.
Aslında stratejik olarak çok önemli bir noktada duruyor. Şimdi Madaya'daki insanlar bunun stratejik olarak çok önemli bir noktada durmanın bedelini ödüyorlar. Rejim içinde, Hizbullah içinde vazgeçilmez bir yer. Oranın mutlaka kontrol altına alınmasını istiyorlar. Ve orayı bir ambargo altına aldılar, abluka altına aldılar. Özellikle Hizbullah militanları bölgeye hiçbir kimsenin girmesine, hiçbir yardımın girmesine, hiç kimsenin de içeriden dışarıya çıkmasına müsaade etmiyorlar.
Peki ne amaçlanıyor?
Küçük bir bölge, o bölgedeki bu unsurların tamamen yok edilmesini amaçlıyorlar.
Yani bütün siviller ölsün.
Bölgenin siviller ölsünler, ölmeyenler bir şekilde terbiye edilsinler ve oradan çıksınlar. Öyle bir kompozisyon var ki orada nüfusa baktığınızda Madaya'nın nüfusu 20 bin civarındaydı. Hemen civarda gene aynı şekilde boşaltılmak üzere baskı uygulanan yerlerden 20 bine yakın mülteci geldi. Madaya'nın kendi insanları değil, dışarıdan aldıkları misafirler bunlar. Bunların tamamına baktığımızda çok önemli bir kısmı kadınlar, çocuklar, yaşlılar. Erkek nüfusu bölgede şu anda o ambargo bölgesinde %10'lara zaten düşmüş. Ama bedeli ödeyenler çocuklar, kadınlar, ihtiyarlar ve yoğun bir şekilde bu baskı devam ediyor. Her alandan Hizbullah, rejim hepsi buraya aldılar. Bunun gibi 14 tane bölge var. 14 bölgede 400 bine yakın insan aynı kaderi yaşıyor. Madaya'ya çok uzun süredir hiçbir girişe müsaade edilmiyor. Yaklaşık bir yıldır bu ambargo devam ediyor. Ama son Ekim ayından itibaren de hiçbir yardımın içeriye girmesine müsaade etmediler. Ekim'in ortasından şimdi ocağın ortasına yaklaşıyoruz. Bu kadar dönemdir bir çöp girmiyor. Bu bir boyutu. İkinci boyutu Madaya'nın kendi içerisinde bir şey üretmesine de müsaade edilmiyor. Sınırın etrafında, ormanlık bir yer etrafı konuşlanmış olan sniperlar var. Hiç kimsenin hareket etmesine de müsaade etmiyorlar o bölge içerisinde. Onlarca insan hayatını kaybetti. Sadece şu geçtiğimiz bir hafta 10 gün içerisinde 200 kişi hayatını kaybetti açlıktan dolayı.
Hüseyin Bey, daha da net anlaşılabilsin diye şimdi görüntülerini veriyoruz.
Evet.
Bu sadece orada yavrucakların hani bir gün içinde yaşadıkları ki onlar şanslılar, ekmek bulmuşlar. İşte herhalde orada kurutulmuş bazı konserveler, yiyecekler falan var.
Konserve edildi.
Onlar hani birkaç günlük bir enerji sağlamışlar ama gidip geldiğiniz ve o bölgeyi iyi bildiğiniz için, belli buna benzer coğrafyaları da iyi bildiğiniz için, hani bu tip dramlar filmlerden izlenince daha çok da üzüntü yaratıyor nedense. Hani gerçeğine bakıp kaçabiliyoruz haber bülteninden ama herhalde bir Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sonrasında ilgili çekilen filmlerde yaşananlar yaşanıyor değil mi? O açlık, o ölüm, o zulüm, onlardan bahsediyoruz.
Aslında İHA'nın kurulduğu yerde yaşadık biz bunları. Bosna'da yaşadık. Bosna'da benzer bir ablukanın içerisindeydi. Aynı sniperlar Bosna'nın etrafında da vardı. İşte bu krizi, bu problemi en iyi gösteren şeyler oradaki bedeller.
Bizim arkadaşlarımız yakın zamanda 2 gün önce bölgeye girdiler. 3 kişilik bir İHH ekibi bölgeye girdi. Ne oluyor, ne bitiyor, bir de ne yapabiliriz? Bir miktarda nakit parayla gittiler. Bulduğumuz şeyleri de bölgeden almaya çalışıyoruz. Bir kara borsa var. Her savaşın, her ablukanın bir ticareti oluşuyor maalesef. Orada da bu işliyor. Özellikle bu ablukayı yapanlar bu ticaretin ana aktörleri oluyorlar. Yani bir taraftan çocukların ölmesi için elinden geleni yapıyor. Sonra para kazanmak için de çok fahiş fiyatlarla içeri bazı şeylerin girmesine müsaade ediyorlar. Sadece küçük baş bir koyun bulunmuşlar.
O sonra yıllar sonra yargılanınca savaş suçlusu diye yargılananlar da onlar oluyor değil mi?
İnşallah bunlar da yargılanacaklar. Bir koyunu 2500 dolar verip satın aldılar ve dağıttılar arkadaşlarımız. Bir koyun 2500 dolar.
Yani 7,5 milyar. 7500 lira.
Konuştukları oradaki yerel halktan dinledikleri birkaç litre süt almak için arabasını verenler. Şu anda ortalama 1 kilo bakliyat 100 dolar, 150 dolar. Bunu da bulmak çok mümkün değil. Parayı zaten bulamayacaksınız. Parayı bulsanız malzemeyi bulmakla ilgili de çok ciddi bir sıkıntı var.
Çıkayım desen çıkamıyorsunuz.
Bu çıkım diyorsanız çıkamıyorsunuz, vuruluyorsunuz. İçeride dursanız ölüyorsunuz. Günlük hastaneye gelenlerin, açlıktan dolayı baygınlık geçirip hastaneye gelenlerin sayısı 200-250 arasında. Hastanede elektrik yok, hiçbir ilaç yok. Bütün bu 42 bin insanın yaşadığı bölgede 5 tane doktor var, 2 tane de tıp öğrencisi var. Onlar elinden geldiğince bir şey yapmaya çalışıyor. İşte görüntülerde görüyoruz. Yapacak şey yiyecek bir şeyler ulaştırmak. Ama bir şey var, en azından ufacık da olsa bir nefes olacak bir şey var. Şu 2 gündür bizi de çok etkileyen bir şey var. Yani arkadaşlarımız sürekli arazideler. Sürekli kafalarına bomba düşerek yardım dağıtıyorlar. Ama Madaya gerçekten çok büyük bir problem yaşıyor. Bu gündeme gelmesi hem Türkiye'de hem uluslararası alanda gündeme gelmesi Hizbullah'a ve rejime bir adım geri attırdı. Şimdi Birleşmiş Milletler'in pazartesi günü bir miktar malzemeyi içeri sokmasına müsaade ettiler. Bu izinle yürüyen bir şey. Bunu anlamak da çok kolay bir şey değil. Yani bir tarafta dünyanın bütün güçleri, bir tarafta da insanlar ölüyor ve rejimin müsaade etmesiyle ancak o bölgeye yardım ulaştırıyorsunuz. Bütün uluslararası anlaşmaların altına bu ülkeler imza koymuşlar. Rejim de imza koymuş. Lübnan da imza koymuş. Hepsi bunları kabul etmişler ama iş fiiliyata geldiğinde orada çok net açık bir savaş suçu işleniyor. Hiç kimse kılını kıpırdatmıyor. Biz umut ediyoruz. İnşallah bu yayınlar devam etmeli. Bu hassasiyet devam etmeli ki Madaya'ya sadece bir seferliğine bir konvoy değil, Sürekli bir kanal açılsın, sürekli bu cezalandırma bir şekilde ortadan kaldırılsın.
Evet.
Bu savaşın tarafı çocuklar değiller. Çocukları öldürmekle savaş falan kazanılmaz. Ve çok acı bir şey var. Bugün Bosna'yı yaşayan arkadaşlarla konuşurken, o gün de biz bunları yaşamıştık ama karşıda onları öldürenlerin kim olduğunu biliyorduk.
Evet.
Karşınızda başka bir güç vardı. Şimdi Madaya'daki çocukları öldürenler Hizbullah. Daha yakın zamana kadar herkesin gurur duyduğu, varlığından umutlandığı Hizbullah şimdi rejimle birlikte orada Müslüman çocukları öldürüyor. Ve bunu anlamak, algılamak gerçekten çok zor bir şey.
Mümkün değil. Evet. Çok çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bey. Katıldınız. Çok daha fazla konuşulması gereken bir konu.
Ben teşekkür ederim.
En azından biz A Haber olarak Suriye'de yaşananlara farklı bir gözle bakabildiğimizi de zannediyoruz. Ne kadar etkili olur? Çocuklar ölürken ne kadarı işe yaramıştır bilemiyoruz ama sizin de dediğiniz gibi en azından birkaç başlıkla bile dünyaya konuşulabilirse zulmün bir kısmı azalabiliyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Nefes ancak böyle alabiliyor oradaki insanlar.
Çok çok teşekkür ederim.